Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yücel ve bugün sizinle beraber arkadaşlar T B O yani tek bölümlük oyun serimizden devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzun ismi Shadow Fight iki. Ben A P K'sını indirdim ve oyunumda hile var. Eğer bunun içinde video istiyorsanız aşağıdan isteyebilirsiniz. dört level'ım. Bakalım başlayalım. Oyun maalesef Çince. Çünkü A P K'sı maalesef Çince. Bakın gördüğünüz gibi hack yani hile. Şunu şöyle güçlendirelim. Tamam. Şunu bir al. Güçlendir. Tamam. Şunu bir al. Al. Tamam. Başlayalım bir. Artık şu an zaten bilgisayar sesi gelebilir. Neden diyeceksiniz? Artık arkadaşlar hani cızıltı olmayacak. Audacity'den videolarımı düzelteceğim. Aa, bu easy, tamam. Bakalım. Tamam. İleri. Şurayı değil maalesef. Tamam. Gel biz başlayalım. Boş ver şunu. Şurada tamam. D'ye indir. Aa, masaüstü silmesi ayarlar sıfırlar silme. Tamam, şunu şöyle yap. Dur bakalım şundan bir dövüşelim de ben şey yapacağım. Of abi çok iyi ya. Dur oyun kastı. Tamam. Ne oldu lan? Abi öyle. Ve size en birinci söyleyeyim arkadaşlar. Oy, ne yaptım lan ben bunu? Arkadaşlar en birinci bize size bir söyleyeyim. Oyun acayip sinir. Ve çok kötü sinirleniyorum oynarken. Dur bakalım biraz. Hop. Şu taka taka taka. Tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi abi. Hop. Abi tamam. Şurada psycho yapabilir. Lan oğlum bakın mesela işte tam bunlar çalıştım. Lan bacaklarımı işleme lan orospu çocuğu. Tamam. Şimdi gel gel gel. Lan bak be çok fena uyuz oluyorum şöyle gel gel gel. Lan niye arkanda arkanda. Senin anlat istiyorum şimdi orospu çocuğu. Kalk. Aldın mı?
Bir daha böyle. Tamam hadi kalk. Arkanda arkanda. Lan bu geri zekalı ya, yemin ediyorum ya. Çok sinir dedi. Dediğim gibi bak bak şimdi bak bak. Anam. Küfür etmek istemiyorum abi. Hı, aldın mı? Aldın mı? Bak bak bak. Tamam. İnsan. Bakalım şimdi. Bu video altı dakikalık yaparım büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü hani oyunu size bir göstereyim dedim. Hoşuma gidiyor oyun. Aa, ara sıra çok sinir. Bak bak abi. Çok ya küfür etmek istemiyorum, yemin ediyorum ya. Gel gel gel. Aldın mı? Dedim ben sana bir benimle uğraşma diye. Hop. Ah, tamam tamam çok iyi abi. Büyük ihtimal arkadaşlar ben orasını keseceğim videoda. Şimdiden diyeceksiniz arkadaşım yazdı video bokuna gidecekti. Ya abi. Ben şimdi hadi be. Ya ben bu kılıcı hiç sevmiyorum ya. Bu ne ya? Adamı doğru düzgün vuramıyor ki, baksana şimdi. Gel ananı sikeceğim ananı. Vur be abi, vur şuna be. Şunu bu el bitsin de video keseceğim. Hani bitireceğim. Hadi abi başla başla başla. Adamı vuruyoruz. Yine de fırsatayım ya. Kaçmasana lan. Lan abi. Ah ah. Hadi abi. Oo abi çok kötü vurdum ya. <laughs> Tamam. Video bitiriyorum arkadaşlar artık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen sağ alt köşede beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve beni desteklemek için videoyu paylaşıp yorum atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.
Yeah.
Yeah.